Kocasıyla ilişkileri iyi olmayan bir kadın varsa kendi doğurduğu oğluna tutunur. Onu erkeği olarak tanımlar. Çocuk da zavallı ne yapsın? Bu misyonu kabul eder ve annesinin erkeği olarak kendini konumlandırır. Bu çocuk büyüyüp de evlilik çağına geldiğinde aldığı eş ne yazık ki annesi tarafından kuma olarak, rakip olarak görülür. Burada artık şehvet ekseninde, bakın şefkat değil, şehvet ekseninde bir rekabet vardır. Anne oğlunu sanki karısıymış gibi, onun eşiymişçesine kıskanır. Bu çok çirkin bir şey. Burada ne yazık ki kadının problemi kadar erkeğin